Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl Instagram, YouTube, Twitter gibi sosyal medya araçlarından sıfır takipçiniz olsa bile, yani takipçiniz hiç önemli değil burada, olsa bile nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar şimdiye kadar videosunu çektiğim en kazançlı site bu. Arkadaşlar sitemizi anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar sitemize geçelim. Sitenin linki aşağıda var ve açıklamalarda. Ve sitemizin adı Paramolsun arkadaşlar. Siteye giriyorum. Arkadaşlar şimdi ana sayfaya atacak bizi. Şimdi ana sayfası bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim altı buçuk liram var ve ben bunu sadece bir buçuk iki saatte yaptım. Veya bu sayede site, bu site sayesinde günde bir saat uğraşarak bile altı lira kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sitemize girdiğimizde direkt hesap eklememiz gerekiyor. Bunun için ayrı Instagram, YouTube gibi hesaplar açabilirsiniz. Yani kendi ana kendi kullandığınız sosyal medya aracını eklemeyin. Ben mesela bunlar için yeni hesaplar açtım. Şimdi buradan siteyi nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğim. Şimdi buradaki artı yeni hesap ekleye tıklıyoruz. Burada direkt ya, site kasıyor burada arkadaşlar. Benden kaynaklı değil. Sizde de böyle olacak. Korkmanıza gerek yok. Mesela buradan seçiyoruz. Mesela ben YouTube ekleyelim diyeceğim. Burada kanal adınızı yazıyordunuz sanırım. Evet arkadaşlar. İsmimizi yazıyoruz. Burada mesela Instagram'da ismimi yazıyoruz. Ay YouTube'da isim yazıyoruz. Instagram'da kullanıcı şeyini yazıyorsunuz, adınızı. Bu şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Eskiden belli bir süre bekledikten sonra onaylanıyordu. Şimdi direkt onaylanıyor. Şimdi hesaplarınız onaylandıktan sonra arkadaşlar şuradaki klasik görevlere tıklıyoruz. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Klasik görevler açıldı arkadaşlar. Burada birçok şeyde görevler var. Ve buradan filtre uygulayabiliyoruz. Ben Twitter'dan takip etme görevleri aşırı kolay olduğundan onları tavsiye ediyorum. Twitter'a seçiyorum mesela. Şimdi bizi Twitter görevlerini atacak. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi takip ederek on bir kuruş kazanabiliyorsunuz. YouTube şey yorum yazarak sekiz kuruş kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube yorumları da genelde sekiz kuruş oluyor ve YouTube görevleri genelde yorum oluyor. O yüzden bunun için YouTube kanalı açıp yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde oradan da kolay kazanabilirsiniz. Ben de ekleyeceğim YouTube kanalımı. Bu kanalı değil ama. Takip et diyoruz arkadaşlar. Buradan üstüne tıklıyoruz. Görev üzerine al diyoruz. Ve dört dakikada yapabiliyormuşuz. Yani dört dakika sonra görev üzerimizden gidecek. Ve yeniden o sayfaya atılacak. Görev adresi diyoruz arkadaşlar. Eklediğimiz hesabı atacak bize. Yani daha doğrusu Twitter'a atacak. Twitter'da o hesap girili olmalı. Takip et diyoruz. Ve e, takip ediliyor yazdıktan sonra S S'ini alıyoruz. Şimdi arkadaşlar sitemize geri dönüp kanıt gönder diyoruz. Göz ata tıklıyoruz.
Açılmasını bekliyorum. Ve açıldı arkadaşlar. Şu an aldığımız S S'i kanıt olarak yolluyoruz. Ve kanıtı gönder diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi on saniyede on bir kuruş kazandım. Şimdi kanıtımız on, gönderilecek. Şimdi kanıtlar sayfasına düşüyor. Şimdi burada bekleyen iki tane kanıtımız var arkadaşlar. Ben daha demin videosunu çekmiştim ama bir sorun olduğu için yeniden çekiyorum. Evet arkadaşlar, o yüzden iki tane kanıt var. Bu en geç bir gün on bir saat içinde onaylanacak. Eğer her şeyi doğru yaptıysanız onaylanıyor. Mesela benim hiç reddedilen görevim yok. Ve burada sadece bir saat içinde, bir, bir buçuk saat içinde yaptığım görevlerden kolaylıkla kazandığımı ve hepsinin onaylandığını görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ana sayfamıza düşmüş ve mesela benim altı liralık bakiyem var. Ben bunu on lira olduğunda Papara'ya çekebiliyorum. Şimdi talep et diyoruz. Çekerken de yeni ödeme hesabı ekle deyip Papara hesabımıza ekliyoruz. Bu ödemeler arkadaşlar ya pazar günü ya da pazartesi günü saat on birden sonra yapılıyor. Mesela arkadaşlar salı günü yaptınız. Haftaya pazar veya pazartesi günü saat on ikiden sonra ödemeniz olacaktır. Hemen hesabınıza geçiyor yani o pazartesi günleri. Arkadaşlar bu uygulamadan bu şekilde kazanılıyordu. Bu video bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.